Merhabalar, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Bu hafta Karaburun'a geldik. Karaburun'a bağlı Parlak köyündeyiz. Bu bölgede biz yıllardır rüzgar enerji santrallerinin verdiği etkiler, çevresel etkiler ve yörede yaşayan vatandaşların bunlara dair görüşleri, daha doğrusu serzenişleriyle ilgili birçok program yaptık. Bugünlerde ise başka bir kabus dolanıyor bu yörede yaşayan insanların başında. RES'lerin olmadığı alanlarda bu sefer de güneş enerji santralleri kurulmak isteniyor ki kurulmak istenen yerlerde baktığımızda aslında bu bölgede yaşayan insanların, köylülerin meralarının olduğu bölgeler. Buralar zaten rüzgar enerji santralleri ve zeytinlik alan yapmak için çevrilen hazine arazileriyle meralar iyice daralmışken şimdi de kalan yerlere de güneş enerji santralleri kurulmak isteniyor. Doğal olarak bölgede yaşayan insanlar zaten yıllardır geçim kaynakları olan hayvancılığın, keçiciliğin yapıldığı alanların daraldığı, meraların ellerinden gittiğini söylüyorlar. Bir de güneş enerji santrallerinin projeleri ortaya çıkınca doğal olarak bunlara da tepki gösteriyorlar. Bugün burada bir ÇED toplantısı yapılmak istendi ama köylülerin tepkileri nedeniyle bu ÇED toplantısı gerçekleştirilemedi. Biz de Parlak köylülerine hem yaşadıkları süreci, rüzgar enerji santralleri, bu zeytinlik alanların, mera alanlarının zeytinlik yapılması vesaire, en son olarak da bu güneş enerji santralleriyle ilgili projeye ne dediklerini sorduk ve onların görüşlerini sizlere aktarmaya çalışacağız.
Öncelikle hoş geldiniz, sefa geldiniz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizim bugün burada toplantılarımızın sebebi, protesto yapmamızın sebebi, bizim artık biz buramıza kadar gelmiş bir vaziyetteyiz. Boğuluyoruz sanki. Köyümüzün her tarafını bir görüyorsunuz. Mera olarak zaten çevrilenmiştir meralarımız. Kapandı. O yüzden bizim hiç adım atacak bir yerimiz kalmadı evlerimizde.
Bu RES'lerle mi kapandı?
Yani meraları zeytin alanı, evet zeytin alanı olaraktan devlet elimizden aldı, kiraladı.
Zeytinlik, zeytin alanı, res.
Biz evlerimizden dışarı adım atacak yerimiz kalmadı. Ben burada doğma büyüme yaşıyorum. 76 yaşındayım. Bizim önceden yaşantımız, çok güzel bir yaşantımız vardı. Köy hayatı tabii ki. Buradan cıvıl cıvıl kuş sesleri, karabaş otlarımızla hep bir arada. Orada geçi sürülerimiz bize bir arkadaştı. O geçim sağlığımız zaten geçi bakmak, evet geçi yapmakla, çobancılık yapmakla geçiniyorduk.
Değil mi? Keçicilik yapıyordu.
Hayvanlarla, eşeklerle gidiyorduk patika yollarımızdan. O yollarımız kapandı. Patika yollarımız kapandı.
Zeytinlere gidemiyoruz. Yalnız zaten gidemiyoruz. Her tarafımız tutulduğu için. Biz her şeyden mahrum kaldık. Şimdi bir de toplanmışlar artık. Zaten rüzgar güllerinden, kanatları filan hepsinden bir rahatsızlığımız var. Gürültüden duramıyoruz. Kanatların altında bir üretim olamıyor. Hepsinden bir mahrumuz. Bütün köylümüz üzerine de konuşabiliyorum ben. Burada itiraz olanları varsa söylesinler. Benim laf konuşmalarımda bir hata olan varsa aynı değil mi konuşmalarımız?
Soracağız onlara, itiraz olanlar söyler.
Evet,
Değil mi?
Aynı aynı yok.
aynı.
Aynı değil mi çocuklar konuşmamız?
Doğru.
Bizim keçi sürülerimiz bize bir arkadaştı. Biz onların çobanları vardı başında. Onlar bize bir arkadaş oluyordu. Serbest gidiyorduk gidebileceğimiz yere. Bizim şimdi hiçbir geçim salimiz kalmadı.
Koyunlar, keçiler tabii.
Bir uvamız var Badembükü, tenekeden bir ev, bir baraka yaptık.
Şu aşağı Badembükü dediğiniz.
Oraya gitmek, Badembükü uvasında. Oraya gitmek mecburiyetindeyiz babadan, atadan, dededen kalma bir malımızı işlemek için. Onu bile bize çok görüyorlar. Ceza üstüne ceza, ceza üstüne ceza bindiriyorlar.
Niye ceza kesiyorlar?
Ya ne bileyim ben işte, ya bire mahkemelik cezalık, ya bir iş yapamıyorsun. Sit alanı olaraktan
Sit alanı diye.
Sit koruması onun için. He.
kurulmuştur. Başka hiçbir geçim, biz neyle geçim sağlayacağız buradan? Bizim artık önümüz sakız. Sakıza mı gitmemiz lazım yaşamamız için? Sakızda mı yaşamamız?
Almaz ki, sakız da almaz.
Sakız da kabul etmez zaten bizi.
Sakıza kabul etmez.
Denize atsalar denizde balıklar artık bizi mesela orası da kapandı zaten. Balık üretim.
Orada da balık çiftlikleri
Balık
Orada da balık
var.
Değil mi?
çiftlikleri.
Orayı da kapattılar.
çiftlikleri üretim üzerine orası da bizi kabul etmiyor. Yani bize bir üretim, bir çare olaraktan biz bugün burasını bir toplantı yapmak mecburiyetinde kaldık.
Evet.
Bunun için hani hatalı olduysa ya elinden gelen fırsatı buraya saldırdılar artık.
Şimdi de güneş enerjisi mi yapmak istiyorlar bölgeye?
Ya elinden gelen fırsatı, emek bir şey balık üretimi ama rüzgar gülleri, şimdi de güneş enerjisi.
Rüzgar santrali şimdi.
Yani
Toprak
Güneş paneli.
bu
ocakları.
Güneş paneli.
Karaburun olaraktan.
Güneş paneli yapmak istiyor. Öyle güneş paneli falan bir şey istemiyoruz.
Katılıyoruz aynı. Ercan Sarı'nın.
Yakın mı buraya kurulacakları yer?
Şimdi kurulacak Sazak köyü var ya,
Yakın.
Tamam. Şu eski Rum köyü.
yıkık evler. O Sazak köyünün önünde 30 dönümlük yere güneş paneli kurmak istiyorlar.
He.
Biz bunu aşağı
Şeye doğru mu? Aşağı denize doğru kenara mı?
Aşağı Badembükü'ne doğru.
bu tarafa bu tarafa ama şimdi onu kurarlarsa bir orası kaldı zaten boş.
Badembükü'ne doğru. He.
Onu da kurarlarsa artık biz Meral diye orası kaldı.
Orası sizin mera alanınız değil mi?
Onu da yaparlarsa artık zaten biz rüzgar güllerinden, ondan sonra bu zeytinliklerden falan çok rahatsızız. Bir de olursa bize yapacaklarsa yol yapıversinler. Güzel böyle hani yapılacak yerlerimizi yapsınlar. Biz ne yapalım onu? Değil mi?
Evet.
Bizim yolumuz esas berbat. Badembükü'ne indiniz mi hiç?
Yok.
İnin bak Badembükü'ne. Yolumuz yapılsın. Ondan sonra bu kabristanlıkların kenarları yapılsın. Olacak şeylerimiz var bizim.
Evet.
Daha önemli şeyler var. Şart mı şimdi bu güneş paneli?
Eski bir köy bir de burası değil mi ya?
Eski köy.
Eski köy.
Çok eski bir köy.
Eski.
Yunan evlerinden kalma bu Yunan evleri.
Rum evleri bunlar.
Biz burada doğduk, büyüdük. Yunan evlerinde büyüdük. Ama şimdi o evler yıkıldı. Biz gittik İzmirlere. Yıkıldı, viran oldu. Şimdi de hep yabancılar aldı evleri.
Yabancılar aldı. Şimdi oralarda doktorlar, hekimler burada yerleşti, burada kalıyorlar. İyi güzel kalsınlar da böyle şeylere de biraz bakmaları lazım. Hiç olmasa bu yolları yapmaları lazım. Bu köprüleri yapmaları lazım. Dere yataklarını yapmaları lazım.
Figen bozuldu. Aynen ben de katılıyorum.
Evet.
Biz de istemiyoruz. Bu kadar benim söyleyeceğim. Aynısı katılıyorum.
Aha.
Evet, muhtarımız konuşsun, o bilir, Kadriye bilir.
Muhtarımız konuşsun şimdi.
Teyzem sen bir şey söylemeyecek misin?
Yok, ben de katılıyorum aynı.
Ama şeyin de çok güzelmiş.
Aynı o.
Yani istersen konuş biraz.
Örtün.
Mavi mavi çok yakışmış Allah. <laughs>
Ben de katılıyorum.
Evet. Siz de mi keçecilik yapıyordunuz burada?
Evet.
Aynı.
Aynı.
Keçicilik, leşme.
Burada enginar falan o tür şeyler yetiş
Yok, keçicilik, enginar.
Çok vardı, çok.
oluyor değil mi?
Vardı, önce de
Öyle hatırlıyorum ben çünkü.
Önceden çok vardı. Enginarla
Ova hep
Olduğu gibi
geçiniyorduk.
enginardı ama.
enginar.
Enginar.
Ovamız hep enginardı.
Ama biz hiçbir şeyi başaramadık oğlum.
Evet, başarılı olmadı. Gitti enginarda.
Fiyatına satamadık, yapamadık.
Mandalina öyle, enginar öyle.
Yerimiz mahrumiyet yeri burası.
Evet.
Onun için yani şey yapamadık.
Yani biraz tabii içeride ve yolları evet, bozuk, dağa tırmanıyorsunuz falan.
Yani evet, evet. Mandalina yaptık, onu da başaramadık sayılır. Çünkü fiyat vermiyorlar bize, düzgün fiyat yok.
Ya
Buradan ucuza alıyorlar tabii.
Ha.
tarımın, Türkiye tarımının genel halini siz de yaşıyorsunuz.
Evet, evet.
Doğru.
Sonuçta üretirken o kadar emek
Evet.
Sütümüz,
harcıyorsunuz, masraf ediyorsunuz, 3 kuruşa
evet.
Aynen öyle, aynen.
çıkarmıyor bile.
Bizden alırken.
Her şeyimiz ucuz yani. Her şeyimiz ucuz işte. Televizyonda da dinliyoruz leşberin, çiftçinin halini. Aynen öyle. Biz çok mağduruz yani. Anlatmakla bitmez.
Köyün etrafındaki meralık alanlar bundan yaklaşık 7-8 yıl öncesinde devlet tarafından kiralama usulüyle şahıslara devredilmiş.
Evet.
Neredeyse köyün girişine kadar her yer zeytinlik alanlarla çevrili. Bütün bunlar mera alanlarının azalmasına sebep olmuş. Köyde yapılan tabii ki çobancılık da bunların mera alanlarının azalmasıyla birlikte gitgide gitgide kaybolmaya başlamış.
Şimdi doğru mu anlıyorum? Sizin mera alanlarınızı çevirerek özel kişilere zeytinlik yapılsın diye kiralamışlar.
Evet, evet, evet.
Aynen öyle.
Sonrasında var olan mera alanlarından bir tanesine de şu anda da işte ges için aynı yer, aynı mera alanı planlandı, konuşuluyor. Rüzgar santralleri yapılmış. Onun altına da şu anda güneş enerji santrali kurulmak isteniyor.
Evet.
Zaten elimizde kalan 3-5 tane mera var. Uçları birbirine değmiyor onların da. 7-8 tane sürü sahibi vardı burada. Şu anda bir tane sürü kaldı. Yani Parlak Köyü'nün etrafı mera alanları, reslerle, zeytinliklerle, denizleri balık çiftlikleriyle, toprakları kum, toprak alınarak.
Bir de o var değil mi? Kum, toprak.
Evet, ya bir Parlak Köyü için artık halk nefes alacak yer arıyor.
Tabii tabii.
Gerçekten hepsi bu saydıklarımın bu köyde. Bu nedenle de bütün bunlara hayır demek istedik.
Biz ges, RES.
Bugün ÇED toplantısı mı vardı?
Evet, bugün ÇED toplantısı vardı. Yapılacak olan ÇED toplantısında bilgilendirme istemedik. Çünkü yani bilgilendirseler de bizim için sonuç değişmiyor. Biz istemiyoruz bunu.
Evet.
Söylenenlerin sonuçlarını daha önce geçmişte yaşadık. Ne zaman bilgilensek arkasından devam etti hep süreçler. Biz ne GES'i ne bilgilenmeyi istemediğimizi gelen yetkililere köylümüzle beraber anlatmaya çalıştık bugün.
Evet.
Temel amaç buydu bugünkü toplantıda.
Onlar ısrarla bilgilendirmek istiyoruz dediler mi?
Evet, <laughs> evet, evet.
<laughs> Çünkü bayağı yani jandarma, hatta TOMA bile gelmiş gördüğümüz kadarıyla.
Evet, evet.
Yani bizim araçlar zor geçiyor, TOMA'yı nasıl
Ya
Kalabalıktı.
getirmişler?
tabii ki sonuçta onlar da halkın güvenliğini korumak adına buradalar. Ama tabii bizler hiçbir zaman için güvenliği tehdit edecek insanlar değiliz. Sadece bulunduğumuz yerde mevcut haklarımızı korumak adına dileklerimizi, isteklerimizi söyledik. Bugün burada bulunma sebebimiz buydu.
Evet, şimdi bu meraları, bu zeytin alanları Mordoğan'da bağırmışlar. Biz Mordoğan'daki bağırmayı neyden duyalım köylü burada? Kiralamak için. Hiç haberimiz bile yok zaten. Köylünün haberi bile yok.
Buradaki ÇED toplantısının haberi Mordoğan'dan mı duyurmuş?
Evet. Hayır, yani önce bu zeytinliğe dikildi ya
Yıllar önce.
He, evet.
yıllar önce. Mordoğan'da Apollo'yla bağırmışlar. Buradaki halk neyden duysun Mordoğan'daki şeyi? Zaten kiralayamaz da. Evlerimizin dibine kadar kiralandı görüyorsunuz. Biz burada bir tuvalet çukuru bile yapamıyoruz. Evlerimizde bir tamir yapamıyoruz da. Bu güneş panelleri nasıl dikilir bu mera yerlerine?
Evet.
Madem ki bizim çoluğumuz çocuğumuz bir kümes yapamıyor yani bir ev yapamıyor şuraya oturacak kadar. Bir oda bile çeviremiyorsun.
Koruma altında olduğu için mi? Sit alanı olduğu için.
Evet, sit alanı olduğu için. Bunlara bize sit alanda köylü olarak bunlara sit alanı değil mi? Madem ki
Aynen öyle.
onlara da sit alanı olsun.
Aynen, aynen.
Sit alanı, biz tapulu malımızın içine evimizi yapamıyoruz mesela.
Hayır, hep maliyeye yazdılar bizim tapulu yerlerimizi.
Ha? Zaten bizim, ha, evet.
Maliyeye yazdılar.
Bizim atamızdan dedemizden kalan malımızın, mülkümüzün hepsi maliyenin.
Tapularımız varken maliyeye.
Bize bir şey yok. Senin tarlada bizim şimdi senelerdir asırlık zeytinliğimiz mesela topluyorduk.
Hani ev yapanlar ceza geliyor ya, ceza veriyorlar, verdiler.
Yok, tapusu yok.
Yani köy komple hazinenin mi görünüyor?
Kes götür, kes götür.
Sizde tapusu yok mu?
Öyle sayılır.
Var.
Olan da işte çok az,
Öyle sayılır.
Var da.
çok az,
Azı.
Çok az, çok az.
çok az.
Verilmiş yani, veriliyor yani ceza.
Dağlarımız, taşlarımız, her şeylerimiz maliyenin.
Bizim geçim kaynağımız kalmadı velhasılı kelam.
Maliyenin. Ya gidemiyoruz.
Yok.
Bir tarafa arkadaşın dediği gibi hiçbir şey yapamıyoruz.
Kaç nüfus kaldı köyde? Göç var mıydı muhtarım?
Var.
Olmaz mı?
Var.
Olmaz mı? Genç nüfus kalmadı zaten böyle.
170 civarı şu anda.
Şu an 170.
Ama sürekli yaşam olarak baktığınızda yaz kış nüfusu da değişiyor bir de.
Fark ediyor değil mi?
Evet.
Sabit nüfusta ortalama 100 civarı diyebilirim.
Evet, azalmış.
Ya ama gençliğe duramıyor böyle, bir ev yapamıyor, bir şey yapamıyor gençliğe.
Çok.
Bir şey yapacak hepsi karşı, bir sürü ceza ödüyorsun.
Çalışma alanı yok.
Bir ev yapmaya kalksan 40 milyar, 50 milyar bir ceza ödüyorsun. Nasıl ya, ev mi yapsın, ceza mı ödesin? Nasıl yapsınlar?
Köylü için de 40 bin lira, 50 bin lira iyi para
Yani bizim
Çok para
sonuçta.
zaten 40 milyar biz hayatımızda görmedik ki şimdi ceza parası ödeyelim.
bizlere.
Evet.
Bu yaşımıza geldik.
Geldi mi cezalar böyle geliyor mu?
Geldi, geldi, geldi.
Geliyor, geliyor. Gelmez mi hiç?
50-60 ödeyenler çok dolu.
Ne şey gerekçesine yani
Sit alanına
Ev yaptın.
ev yaptı.
ev yapmış
Ha.
Ev yaptın.
oldu.
Sit alanına, tapulu malına.
Tapulu ama.
Tapulu malın.
Tapulu malına <laughs> ev yaptı.
Ha, ev yap.
Evet.
Ancak GES'ler için böyle bir cezai yaptırım maalesef yok. Hem de mera alanına yapılıyor olmasına rağmen.
Şirket de aynı mı bu? Lodos mu? Bu şeyin şirketi mi?
Yok, bu farklı bir şey.
Başka mı bu? Farklı bir şirket.
Bunlara sit alanı değil mi bize sit alanı da? Bunlar nasıl yapılıyor?
Sizce nasıl oluyor? Bunlar nasıl izin alıyor siz?
Bilemiyoruz. <laughs>
Biz bilemiyoruz ki bir şey
Bilemiyoruz artık burasını.
Ne tahmin
söyleyemiyoruz.
Ha.
ediyorsunuz? Hadi onu sorayım.
Tahmin ettiğimizi söyleyemeyiz.
<laughs> Söyle, söyle. Yani size sit alanı onlara değil.
Değil.
Niye sizce?
Onlar kodaman herhalde. Ondan biz köylüler bizi
Onların arkası kuvvetli, bizim arkamız
Eziliyoruz, eziliyoruz.
evet eziliyoruz köylüler, garip
kuvvetli değil.
Evet.
köylüler.
Olan bu yani.
Köylü her zaman içi eziliyor.
<laughs> Tabii.
Köylü her zaman içi eziliyor. Köylüyü bitirdi zaten, bittik. Köylü bitti zaten. Bir mandalini satamıyorsun, bir enginarını enginar bitti, üzüm bitti. Mandalin de bitmek üzere yani.
Turgay yaptı da.
Dibinde çürüdü geçen sene mandalina yoktu sözde, mandalinimizi
Hayvancılık.
Ya evet evet.
satamadık. Ne böyle su parasını kurtarmıyor zaten, işçiliğini kurtarmıyor. Böyle ne yapacağız mandalin? Mandalinleri de keseceğiz kökünden, kuruyacak. Yani yapacağımız bir şey yok.
Balıkçılık falan yoktu değil mi sizde herhalde?
Yok, dalyan balıkçılığı var.
Dalyan var. Hı.
Bir tane dalyanımız var.
Hı.
Onun dışında hani biraz açık bir alan denizimizin olduğu yer, liman falan olmadığı için çok öyle ağırlıkta balıkçılık gitmiyor. Hani kişisel,
Bizim denizimizde badelen diye bir şey görmüyoruz. Denizlerimiz de pislendi. Biz deniz, balıklar için de böyle protesto yaptık ama bize hiç kimse duyan olmadı.
Balık çiftlikleri oldu bizde.
Balıkçı
Biz yaptık oldu diye diretip de çünkü bu oluyor. Ne kadar çaba sarf etse de köyler onlar dediklerini yapıyorlar.
Evet, değil mi?
Ama inşallah muvaffak oluruz. O Sazak Köyü dediğimiz yer çok güzel bir yer.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
Manzarası harika.
evet.
Orasını nasıl bir hibe edecekler onu bilmiyorum.
Köyü mü?
Kentsel sit alanı olarak belirlenmiş bir
Yani oraya o kadar güzel bir yere nasıl bunu
Değil mi? Orası sit alanı.
Yunan köyümüz var.
yapacaklar?
Sazak. Onun yakınına yapılacak. Rüzgar gülleri yakınında zaten güneş enerjileri.
Zaten dibinde rüzgar gülü vardı. Bir de şimdi
Onların altına da
Şimdi
Yani
orası koruma altında değil miydi yani?
güneş enerji santralleri. Öyle biliyoruz ancak oraya zarar gelmeyecek diye açıklama yapıyorlar ama bunun mümkün olmadığının bizler çok farkındayız.
güneş paneli olduğu için onlara zarar gelecek. Sazaköy'de bizim dedelerimiz, nenelerimiz orada dururmuş.
Öyle mi?
Evet tabii babaannem benim oradamış.
O tabii bizim evimiz var orada.
Sazak köyünde.
Yani şu mübadilden sonra gittikten sonra oraya mı yerleşmiş sizin
He. Evet. Evet.
Tabii.
köyler? He.
Şimdi orada dururmuş benim Sazaklı Hasan, Sazaklı Hasan derlerdi dedeme.
Sazaklı Hasan.
Hasan.
He.
Orada bizim evimiz falan varmış. Gavur zamanında, savaş zamanında hepsi geliyor buraya.
Kayınpederim de orada.
Tabii.
Hmm.
Bu köye yerleşiyor.
Nüfusunda ölünceye kadar kayınpederimin Sazak
Siz o burada gavurların evi çok diye, Yunanların evi çok diye yıkıyorlar evleri.
Yangını da dile getirin isterseniz, rüzgar güllerinin yangın çıktı.
Hmm.
Tuğla yanıyordu.
O güzelim kapkaca kes tuz buzu yıkılıyor.
Söyle. Söyle.
Bizim babaannelerimiz, zavallı ninemler geliyor burada
Sazak'taydı onlar.
Onlar kabul etmediler ama onların
Yunanların evinde oturuyorlar.
He.
dibinden
Değil mi yani?
Biz orada doğmuşuz.
Onlardan çıktı.
bir geçmiş olsun
Çocuklar burada.
Sazak'ta mı doğmuşsunuz siz?
demediler. Onu da söyle.
Yani buradaki gavur evinde.
Burada doğmuşsunuz. Burada doğmuşsunuz. He.
Ninemler, dedemler gelmiş oradan.
Evet, babaannem, ninemler orada doğmuş.
Sazak'ta doğmuş. Yani bizim esas yerlimiz Sazaklı.
Hmm.
Sazaklı Hasan derlermiş onlara bize.
Hmm. Hmm.
Yani orası bizim köyümüzmüş.
Evet.
Ama sen şimdi tepesi nerede güneş enerjisini, rüzgar güllerini yaptın. Ama bu tarafa, bu güneş olan tarafa da artık bırakın yani. Orada zeytinliklerimiz var halen.
Aslında oranın turizme açılması lazım değil mi? Yani
Evet, evet,
Tabii,
koruma altına ben
evet.
evet, evet.
bir iki kere gezdim. O kadar güzel bir yer ki hani o taş
Çok güzel.
Çok güzel yer.
işçiliği vesaire.
Manzarası çok güzel, hepsi çok güzel.
Yani
Evet.
Muhtarımız biliyor onu, orasını yaptılar zaten bir şeyler.
Daha ocaklar şeyler duruyor da Hürriyanlar gitmiş. Hani ocak bile duruyor
Yaptınız değil mi Kadriye siz orayı?
Ocaklar duruyor tabii.
diyor. O kadar güzel.
duruyor duruyor evet. Evet.
Evet.
Çok güzeldi yani ama işte
Yani öyle güzel yerlerimizi gasp ettiler.
Biz 2019'da bir de yangın yaşadık. Şimdi Necla yenge onu hatırlattı bana.
Öyle mi? Burada mı? Ha.
Badembükü'nde yukarıdan aşağıya indi.
Rüzgar güllerini
Evet.
Sazak'ın ve Rüzgar Gülü Enerji Santrali'nin oradan aşağıya. Yani rüzgarın çıkış nedeni belirlenemedi. Ama çıktığı yer çok net.
Evet.
Santrallerin bulunduğu yerdendi.
Oldu. Yer. Makilik orası değil mi?
Evet, evet.
Hmm.
Ya sonrasında üstlenen olmadığı gibi burada yaşayan halk için hiç kimse arayıp da ne geçmiş olsun, ne bir şeye
Hmm.
Evlerimiz gitmek üzereydi.
ihtiyacınız var mı? Evet.
Bak o kadar büyük bir yangın.
Biz çok ciddi bir şey yaşadık. Firma sahiplerinden birinden bu insani telefonu bile almadık. Köylüm adına almadık.
Evet.
Ya bunlar bile kayboluyor. Sonrasında biz bunu yapmak istiyoruz deyip bu köylüden izin almak için toplantı yapmak isteniyor. Böyle bir şey yaşayan halk tabii ki bunu onaylamıyor.
Karaburun Yarımadası'ndaki köylerin tamamı kendi yurtlarında esaret altında. Reslerle çevrilmiş ve şu anda da GES'lerle var olan yerdeki bütün değerlerini yok ediyorlar. Kültür yok oluyor. Her şeyleri yok oldu. İlk etapta köylülerimiz, burada yaşayan insanlar pek karşı gelmiyorlardı. Yatırım var diye zannediyor. Ama şu anda yaşadıkları dramı yaşayarak öğrendiler. Ondan dolayı bu esaretten kurtarmak lazım. Bunu birisinin dur demesi lazım bu esaret.
Ağzınıza sağlık.
Köylü dur diyor zaten. Yani istemiyoruz diyor.
Dur diyor. İstemiyor diyor. İşte konuştular, kendi sorunlarını anlattılar burada. Söyleyeceğim Köylü davasına sahip çıktı. Burada da bunu yaşadı.
Önemli olan da bu.
Şimdi tabii ki bir şeyler yapılacak. Ama Türkiye'nin en güzel yerlerinden birisi Karaburun Yarımadası diye düşünüyorum.
Evet.
Belli ölçüde bir şeyler yapılacak tabii. Doğaldır. Belki rüzgarı vardır falan, bazı özelliklerinden dolayı belki bir şeyler yapılabilir. Projeleri yapmak, yerleşim yerlerine zarar vermemek, yani önemli olan bu. Bizim istediğimiz bu.
Bunun bir olanağı var mı?
Mesela şimdi çok büyük bir dağımız var.
Yani şöyle şey diyorsunuz.
Evet. Oraya kimse bir şey yapmıyor. Oraya yapılabilir mi aslında?
Bozdağ değil mi o?
Bozdağ, bizim Bozdağ diyoruz. Haritalarda Akdağ diye geçiyor diye biliyorum ama biz Bozdağ diyoruz. Bu şeyler başladığında, rüzgar gülleri başladığında dediler ki bunların dibine bir şey yapmayacağız.
Resmen.
Siz bunları otlak olarak kullanacaksınız. Ama biz hep kafamızda bir şeyler vardı. Dedik buralar böyle kalmayacak. Belki güneş enerjisi aklımıza gelmemiş olabilir ama bir gün dedik etraflarını çevirecekler, sahiplenecekler, şu bu. Ama şu an onlar bu güneş enerjisiyle o alanları bize kapatmaya çalışıyorlar. Şimdi deniz, görüyorsunuz belki müthiş balık çiftliği var.
Evet.
Dalan arkadaşlar görüyorlar. Denizin dibinde acayip bir çamurlaşma var. Metrelerce, 3 metre, 5 metre çamur biriken yerler varmış. Yani şimdi bunları, ya bu köylü işin halkı değil mi?
Ayrı.
Var, sazaklar da var.
Pazarlıklar var değil mi?
Benim anneannem Sazaklıymış. Anneannem.
Sazaklı. O köyde oturuyor.
Annem söyledi. Bir dedi Yunan kızına var.
Kapıyı kapatır mısın? Kapıyı.
O bir demiş. Rüyada.
Evet.
Zaten o da 4-5 var Türkiye'de. Sazaklar.
Evet. Ama
Ama yıkıldı, kişi oldu.
Atlattın hadi.
Çok sene oldu, epey yıkıldı yani.
Evet. Evet, evet.
Allah yastıkta kocasın.
Peki siz ne yaptınız burada? Keçicilik mi yaptınız köyde?
Tabii.
Geçim kaynağı neydi sizin?
Ya bizim bağ vardı, ekim vardı, dağda ekim şey.
Hmm.
Bağ. Bütün buralar hep bağ, üzüm.
Dağdı, üzüm.
Tabii.
Ne yapıyordunuz üzümü?
Onlar bitti.
Yani şey mi?
Para etmedi.
Pekmez mi yapıyordunuz? Yaş mı satıyordunuz?
Kurusunu satardık, pekmez yapardık kendimize.
Kurusunu.
Pestelli. Sonra mandalin çıktı, enginar çıktı.
Evet.
Enginar bir vakitti. Enginar. O da oldu. Şimdi işte bir mandalin var. Bak şu,
Var, zeytinler, meytinler vardı.
Evler var şuralarda, Rum evleri.
bak şurada Yunan evi.
Ya Rum evleri
Hmm.
Yavur burada durmuş, şurada bir hanesi varmış.
olabilir.
Hmm.
Burada zengin. Sonra geldi gavur bunu.
Hmm.
Burada kaybedecek bir abim var. Burada da kordonda ev varmış. Ütel. Ütel altı gayret.
Evet.
Burada zenginmiş.
Ya mübadil dönemine gitmeden zenginmiş burada.
Ya burada da geldi. Burada üzüm aldı bağından, su aldı.
Hmm.
Burada gayri abim gayviciydi. Hatta abime dedi, sen de çok kafalısın dedi. Sen götür bizi sakıza dedi.
Hmm.
Sonra annem babam keserler ki yok dedi.
Evet.
Burada zenginmiş, orada zengin.
Evet, evet. Yaş kaç Bayram Bey?
86.
Maşallah ya. Hiç göstermiyor.
30, 36.
Buranın havası mı suyu mu böyle genç?
<laughs> Vallahi ben daha çapa kazıyorum.
Vallahi yani amcam da genç gösteriyor.
Oo. Ha.
İşte çapı var.
Biz arkadaşın dediği gibi gittik o şu Payam Deresi dereye orman söktük.
Hmm.
Pırnağı kökledik. Pırnağı meşe kökü.
Evet.
Kökledik. Sürdük. Bağ diktik. 5-10 sene üzüm çektik. Üzüm para yapmadı.
Hmm.
Bu sefer bağı söktük. Delce diktik. Aşı yaptık. Zeytin aşısı.
Evet. Hmm.
Zeytinler oldu bu gayvenin boyunca birbirine karışıyor. Dereden tepeye kadar böyle hiç belini doğrultmadan toplar.
Hmm.
Böyle bir yere karıştı. Bu sefer kadastro geldi. Toprağı benim üstüme yazmış. Ağaçlamayı benim üstüme yazmış. Toprağı maliye yazmış.
Ha.
Bana tapuyu vermedi. Ulan ben Sakız'dan mı geldim mesela? Ben Türkiye Cumhuriyeti bayrağının altında yaşamıyor mu? Bana bu tapuyu niye vermiyorsun sen? Kaç senedir ben orada emek çekmişim. Hayatımı kocatmışım orada.
Sizin dedeniz falan da bu köyün değil mi yani?
Dedem de bu köylü, babam da bizim doğma büyüme buralıyız yani.
Allah.
Şimdi oradan buradan gelmeyi yok bizde.
Tapuyu vermemişler. Evet.
Tapuyu vermediler bize.
Hmm.
Topraksız ağaçlama olur mu?
Evet.
Böyle şey olur mu ya işte? Mahvettiler bizi.
Şu restler sizi etkiliyor mu?
He?
Rüzgar şeyleri etkiliyor mu?
Etkilemez mi ya?
Nasıl etki yapıyor?
Ya harıltı gürültü bizim aşağıda ova var. O işideki Bozalan deriz. Oradaki işide oradan duyuluyor.
Hmm.
Gece uykunda böyle gür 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 etkiliyor.
Ha, sesi. Hayvanlar peki etkileniyor mu ondan?
Hayvan yok ki, hayvan kalmadı ki. 10 tane keçi sürüsü vardı burada. Hepsini sattılar. Hayvan yok. Benim 5 koyun var bu yol kıyılarında. Gidecek gelecek yer yok. Bir eşeğin bağlama yeri yok.
Yaylım alanı olmadığı için mi hayvanlar?
Evet, sattılar. Bak hep tel örgüsü. Dağları sattı.
Evet.
Başbakan zeytin ağaçlaması dikti. Kıyını da çevirdi tel örgüsü. Nerede yayılacak? Gidecek gelecek yer yok.
E şimdi de güneş şey yapacak diyorlarmış santrali.
Nereye? Ha, şimdi onu yapacak. Şimdi o da fena diyorlar. Otu kuru diyormuş. Halbuki sen burada biz havasına yaşıyoruz bu burasının. Bak sen dersin 86 yaşında değilsin dersin. Mesela niye?
Değilsin ya. Tabii.
Havasına.
İşte onu diyorum ya, buranın havası suyu bir şey etkiliyor.
Biz burada her zaman et bulmuyoruz.
Evet.
Ha. Her zaman şehirde olsan her gün et bulursun.
Hmm.
Oho, geçtiğimizde biz. Ben badem bükünden aşamadan üzüm sereydim. O ovayı indi mi sen aşağı?
İndim, indim.
Ha, orada bizim bağıydı orası ilk de. Hep bağıydı.
Çok da güzel bir yer orası.
Ama üzüm para yapmadı. Şimdi enginara döndük. Ondan sonra mandalina'ya döndük. Bu sefer Para yapmayacaksın, ne yapacaksın? Oradan bak, sürü vardı benim. Şu gözün gördüğü dağda yukarıda. Oradan akşamlardan üzüm sererdim. Orada yerim vardı.
Hı hı.
Üzüm sererdim. Akşam annem torbayı doldurdu. Abim geçilerde. Sırtımda torba, oradan buraya gelirdim. Buradan da o dağın tepesine çıkardım. Bu gömlekte su olurdu.
Değil mi? Terden şeyden.
Ha, terlerdim. Bunları ayıp söylemesi çıkarırdım anadan doğma pırnak içerisinde sererdim. Kepeneğin içine girerdim. Bunlar kuruyasıya kadar kepeneğin içine durdum. Bundan sonra tekrar kuruya giyerdim. Yerine geçile yaydırdım.
Evet.
Bu öyle zahmet çektik biz.
Evet.
Gene de bak çok şükür Allah'a.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu haftaki Çepeçevre Yaşam programını Karaburun'a bağlı Parlak Köyü'nde yaptık. Bu bölgede yapılmak istenen güneş enerjisi santrallerine karşı köylüler tepkili. Yıllardır rüzgar enerji santrallerine karşı mücadele ediyor bu yörenin insanı ve onların zararlarını aktarıyorlar, anlatıyorlar. Onlarla ilgili birçok program yaptık. Bir de bu alanların, köylülerin mera alanlarının zeytinlik olarak kiralanması özel şahıslara söz konusu. Ona dair de köylüler şikayetlerini dinlediniz. Ve en son olarak da bu kalan mera alanlarına güneş enerji santralinin kurulması ile ilgili bir proje var. Ona karşı köylüler de son derece tepkililer, istemiyorlar. Eğer bu mera alanı da olursa bizim dağ tarafı rüzgar enerji santralleri, ovada zeytinlik alanlar, denizde zaten balık çiftlikleri ve güneş enerjisi santrali de yapılsa bizim yaşayacak, geçim kaynaklarımızı sağlayacak bir yer kalmayacak. Buradan göçmek zorunda kalacağız diyorlar. Evet, yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.